Yesevi'den Yunus'a. Sayfa 89. Tahta kılıçlar, Alperenler ocağı gayri gürül gürüldür. Görmeyeni ışıtmada, üşüyeni ısıtmada, yoksula aş, işsize iş vermede, dertlilere deva, hastalara şifa olmadadır. Yesi dersen bir güzel ki cennet köşesi, medresesi, minaresi, ezan sesi, destan düşmüş dillere. Yesi, yesi, yesi. Toprağı toprak, dağı dağ, ovası ova, engin dağ yücesi, mor yeşil tüllü gülü. Menevşesi, bağı sümbüllü, serçesi, sülünü, şeyda bülbülü, yürek yürek huzura vuran sazdırlar. Yesi'nin suyu su, ırmağı ırmak, yamaçlarda gümüş kordon dereler, çaylar ak gerdanda kara sevda kuzular. Yesi böyle güzel, böyle candan candır. O öyle muhkem ki artık ne haset kâr eder, ne kin, ne garez. Şimdi irşada olgunlaşmış bir meyve ki yesi, tadı bal, kokusu mis. Yesevi tekkesi huzuru solumada, sevgi yoğurmadadır bir elden. Bir aşk örmededirler ki gönül peteklerine can, can. Yesi de tümünden bir huzuru solumadadır. Tekmil alpi ereninin, dervişleri müridinin, zikri bir, gayesi bir, özler dermek, sevgi çiçeklerinde aşklar örmek, gönül peteklerinde. İşte şimdi irşadın zamanıdır. Daha çok alpler gitmeliydi Horasan'a, Urumeli'ne. Daha çok erenler salınmalıydı. İlk Alperen Süleyman Hakim Ata'dan bu yana yüzlercesi, binlercesi uğurlanmıştı ocaktan ya. Daha, daha, daha uğurlanmalıydılar. Uğurlanmalıydılar ki Malazgirt'e açılan kilit pas tutmaya, Urumeli'de Anadolu'ya aydınlanan. Hoca Ahmet Yesevi her uğurladığı halifesinin beline bir tahta kılıç bağlar olmuştu. Elbet bir demeye getirmesi vardı bu tahta kılıç kuşatmalarının. O tekkeye onca hediye yiyecek getirilir de birinin zerresine el sürmez, tamamını yoğa yoksula dağıttırırdı. Ne kendine ne ailesinden birine bunlardan giydirmez, yedirmezdi. O rızkını ders ve ibadet saatleri dışında eski Zanaatiyle tahta kaşık, kepçe, tekne yontarak kazanıyordu. Yesevi Hoca kaşığı kepçesi de öyle aranır olmuştu ki o yıllar alabilen, evinde bulunduran berekete konmuş, uğur bulmuş sayılıyordu. Hoş, Yesevi Hoca yaptıkları bunca aranır oldu diye işi gücü sırf bu yontmalara vermiyor, önceden ne kadar yontuyorduysa, rağbet çok olsa da geçimini sağlayacağından ötesine tamah etmiyordu. O kaşık, kepçe arasında bazen de tahta kılıçlar yapardı. Tahta kılıçları kaşık kepçeden çokça fazlaydı. Her ayrılan müridine bu alperenlik nişanesi kılıcı kuşatır, haydi canım bu kılıçla yol alıp irşat eyleyesin. Bu kesmez kılıçtır, cana kasta değil, sözde kesmeye yapılmıştır. Fethiniz kılıç simgesinde sözle, iknayla yapılmalıdır. Öyle yapılmalıdır ki korkuyla yapılanı tez biter, gönülle yapılanı ebedi kalır. Dilin sözünün keskini, keskin kılıcın çeliğinden farksızdır. Etkilidir kullanmasını bilene elbet. Doğruyu, güzeli, iyiyi gönül alarak, okşayarak söylemelidir. İşte bu tahta kılıcımızdan meramımız budur. Haydi şimdi gidin sağlıcakla. Yolunuz açık, gönlünüz ferah, diliniz keskin olsun derdi. Sıra Hacı Bektaş Veli'deydi. Onun da beline tahta kılıç kuşatıldı. Genç Bektaş, Yesevi Hoca'nın elini öptü, hayır duasını ve nasihatlerini alıp ayrıldı. Yolu Irak'tı, yolu Urumeli'neydi. Şimdi durmanın değil, yol almanın zamanıydı. Öyle de yaptı. Hacı Bektaş gider de Sarı Saltuk durabilir miydi? Sabırsızlandı, durdu hep. Her seferinde izin çıkar mı diye gözlerinin içine baktı durdu Yesevi Hoca'nın. O gün Ahmet Yesevi günlük gezisinde Sarı Saltuk'u almıştı yanına. Her ikindi sonu civarı gezmek, etrafı dinlemek son günlerde alışkanlıklarından biri olmuştu. O ikindi sonu birlikte yola çıktılar. Belli ki Yesevi Hoca Sarı Saltuk'u daha iyi bir gözlemeyi murat etmişti. Hoş Buhara'dan beri tanışıyorlardı ya, 2 yıldır Yesi teknesinde daha da tanış bilişikleri vardı. Asıl adı Muhammed olan bu Buharalı erene yarenleri Sarı Saltuk derlerdi. Ufak tefekti, sarı saçları, mavi gözleri vardı. Tekkede iyi yetişmişti. Gece ders görüyor, ders veriyor, gündüzleri de tekkenin sürüsünü otlatıyordu. Ahmet Yesevi onu Buharalı olduğu için Muhammed Buhari diye çağırırdı. Çamlı yamadan aşağılara Körpedüz'e indiklerinde "Gel oturup az soluklanalım" dedi hoca. "Nasıl buyurursan" dedi Sarı Saltuk. "Koyunu kuzuyu hep bu düzde yaydığını duyarım.
Doymaklığa yeter mi buralar? Rabbimin izniyle doymaklıklarına yeter buralar. Öteki meralar diğer çoban kardeşlerindir. Öyle bölüştük. Ahmet Yesevi başka soru sormadı. Sarı Saltuk'u bilirdi, çobanlığını da. Allah'a yakın yalnızlıkların tertemiz bir işiydi onun çobanlığı. Bu tabiat harikası ortasında sürülerinin yanı başında gönlüyle söyleşmişliğin huzurlu pişmişliği, tevazulu olgunluğu şekillenmişti. Kavalındaki nefesi bereket bereket yayılmıştı koyununa kuzusuna. Sürü ona emanetti. Hocası onu gönül gözüyle çağırdı mı tekkeye, kuzu demez koyun demez kopup gelirdi Sarı Saltuk. Sürüsü emaneti de ardından göreni şaşırtarak, meleşerek sökün ederdi.